Ben bin dokuz yüz seksen altı seksen sekiz yıllarında iki yıl boyunca Atatürk Barajı tünel bölümünde çalıştım. Çalışma koşullarımız son derece zordu. Hayati tehlikelerimiz her an mevcuttu. İki yıl boyunca tanık olduğum yaklaşık üç dört kazaya rast geldim. Bu kazalarda iki tane yaşamını yitirmişti. Üç tane de çeşitli yerlerinden sakatlanma suretiyle böyle bir olay oldu. Tabii bu kazaların büyük bir oranı işverenin yeterli önlem almamasıydı. Aşırı para kazanma hırsı işçilerin de can güvenliklerini de tehlikeye sokuluyordu. Benim tanık olduğum kazalarda genelde tünellerde taş düşme şeklinde gerçekleşiyordu. Oysa biz hangi taşın ne zaman ne şekilde düşeceğini biliyorduk.
Cezaevinden çıktığımda Adıyaman'a geldiğimde kentin iki tane gündemi vardı. İkisi de e, Atatürk Barajı'yla bağlantılı. Bunun birisi e, kentte yaratacağı istihdam e, olanakları, diğeri de kamulaştırılan e, araziler ve bunun köylüye yansıma biçimleri. Genellikle bu mağduriyet şeklinde oluyordu. Ele geçen paralar çok kısa sürede eriyecek ama köylünün o zamana kadar geçim kapısı olan e, birçok olanaktan mahrum kalacaklardı. Ben e, iş bulma zorluğu çekiyordum ve e, bu baraja personel taşıyan e, servis araçlarında bir müddet şoförlük yapmıştım. E, İçeriye girdiğimiz yıllar ve dışarıda olduğumuz yılları birlikte değerlendirdiğimizde e, hiç o denli devasa boyutta iş makineleri görmemiştik biz.
Ben bir ara Atatürk Barajı'nda dört sene çalıştım. Dört seneden sonra bir buçuk sene ara verdim. Tekrar gittim gene çalıştım. Bu sefer orada güvenlikçilik ettim. Aynı barajda. Ben on iki sene güvenlikçilik ettim. Şimdi ben orada hani gece giderdim, gündüz veya gece. Bir ay gece, bir ay gündüz. İşe giderdim. Bundan sonra o zaman gözüme tavsiye olmuş, gözlerim de aynı ağrıdı bildim. Ama işte işi terk edip de başka yere gidemedim. Ha ondan sonra beş sene sonra gözlerim yavaştan görmez oldu. İşe ihtiyacımız vardı, perişandık, yokluktu, anladın mı? Yani bir adam severdi ki o zamanın parası iki yüz, iki yüz elli milyonsa o parayı almak. Gaye bu.
seksen beşe işe başladı. seksen yedide trafik kazası yaptı. E, arabası yok idi. Barajın başta şey, e, arabası da yok idi. Zavallı koşa koşa giderdi. Orada buna buna binerdi. E tabi bir acele yürüyüş yaptı. Bir tane motorla sıkıştırdı, kendine vurdu gitti. Şimdi resmi araba olsaydı, yani barajın arabası olsaydı, vasıtası olsaydı hiç bu iş olurdu. Bak, ha, fakirlikte. Devlet mi fakir, biz mi fakiriz işte Allah çok şükür bugüne geliyor.
Benim babam barajda vefat etti. İş kazasından. Tünelde üstüne demir düştü. Oraya gitti mi gözlerim yaşarıyor. Dedim ki ne babam burada çalışmış yani. Burada vefat etmiş. Keşke o gün buraya gelmemiş olsaydı.
Hangi şartlarda çalışmış orada, nasıl çalışmış onu da bilmiyoruz yani. İhmal var mı, yok mu? Çünkü ben görmedim, altı aylıktım o zaman.
Yani oradaki ihma, ölümlerin yüzde doksanı ihmaldi. Yani ayrım yapmak da pek doğru olmaz. E, o açıdan e, işverenin e, dikkat etmesi gerekiyordu. Üstüne düşen vazifeleri yerine getirmesi gerekiyordu. Bunları hiçbirini yerine getirmiyordu. Dolayısıyla sürekli bek- beklenti içerisindeydik. Yani biz vardiyamızı teslim ettiğimiz zaman e, işte Allah yardımcın olsun. Yani biz bugün kurtulduk. Bugün kazasız belasız vardiyamızı arkadaşımıza teslim ettik. E, onlara dua ediyorduk. Her görev e, teslimi esasında onlar da bize dua ediyordu. Böyle aman bugün de kurtulduk. Bu, bu tarzda sürekli e, kelle koltukta çalışıyorduk. Cesetlerin çıkartılma girişimlerinde tanık olduk. Yani yürek paralayıcıydı. Yani o ailelerin gelmesi, çocuklarının gelmesi, yani bir ekmek kazanma uğruna hayatını kaybetmesi, o anlar tabii ki zordu.
Biz her bir, hepimiz bir yolda gittik, ağladık, ağladık, ağladık. Kendini yere sürttük, yerine sürttük, ağlıyordu. O üzüntüyü çekiyoruz, kardeşi çekiyor, anası çekti, çekti, anası o dertten vefat etti gitti. O çünkü ortaokulu da bitirdi. Ortaokulu da bitirdi zavallı. Tabii üzüntü çekti, üzüntü çekti. Hiç kimseyle konuşmuyordu. Zaten merzele gidip geliyordu, gidip geliyordu. Diyor benim hanım acaba benim Mehmet'im kalkmaz mı? Acaba ben bir daha görür müyüm?
O su almanın binasının üstünden düşen, duvarın üstünden düşen adam ele feci halde öldü. Tanzimat ödemirdi. Tanzimat. Yani ölmüşse ölmüş. Ölen adam derdi başı sağ olsun, o kadar derdi kafidir. Ne kadar ölüm olmuşsa var ya, kimse kimsenin üstüne basmadı, demedi ki ya bu suçtan, bundan dolayı, bundan dolayı. Kimse bunu yapmadı. Ee, şefin korusundan da bir tanesi dese de bunun suçu yokturdu, bu niye öldü? Şef bunu işten atardı.
Tazminat ne verdiler ki? Tazminat cüzi bir şey verdiler. O tazminat yani baba ölmüş. Tazminat neyin yerine geçebilir ki? Şimdi ben çocukluğumu hiç yaşamadım. altı yaşında işe başladım. Evin bütün yükü zaten evin tek erkeği bendim. Bir ben vardım, bir ablam vardı. altı yaşından beridir çalışıyorum.
Ailenin bütün yükü hepsi sırtıma bindi. Çocukluk nedir? Gençlik nedir? Şımarıklık nedir? Hiç onu hiç, hiç, hiç hissetmedim ben onu. Ha, babam olmuş olsa da bunların hiçbiri benim başıma gelmez. Yani ben niye evin yükünü alayım? Niye mağdur olayım?
Baraj inşaatında çoğu güvencesiz olarak çalıştırılan, taşeron eliyle çalıştırılan bu işçiler en ufak bir e, sendika, e, sendikal örgütlenme çabası geliştirdiklerinde soluğu sıkı yönetimde alıyorlardı. Daha sonra olağanüstü halde. E, buna karşın bir masa kurmuşlardı. Şikayetler oraya bildiriliyor. Böyle saçma sapan bir uygulama. E, yemek saatleri e, bir saat, e, bir saat on beş dakika falan gibi bir aralıktaydı. Fakat e, işçinin çalıştığı bölgeye e, yemek götürülmüyordu. E, baraj inşaat alanında bir tek e, yemekhane düzenlenmişti. İki tane, iki ayrı bölgede. İşçiler e, yemek saatinde oraya gelmeleri isteniyordu. Mesela ana gövdede çalışanlar bugün barajın e, su bırakma alanının altında kalan bir barakaya gitmek zorundalardı. Ve devasa bir gövde var. Ee, en çok etkilendiğim, normal yollardan gelseler servis de götürmüyordu onları, yaya gelmeleri bekleniyordu. Normal yollardan gitseler e, ancak bu mola saatinde ancak oraya varabilirlerdi. Geri dönüşü de bir kenara bırak. O dolgu e, gövdeden, gövdenin o türbün eğimlerinden kayarak iniyorlardı. Ya bir leğenle ya bir e, tahtayla falan. Öyle birisi yemekhanenin duvarına çarparak ölmüştü. Bu ölümü gördüm.
Ölmeden aramızda dünyada neşemiz çok olurdu. Gittikten sonra üzüntü çekiyoruz. Genç oğlumu kaybettim. Onun acısında etrafına bakamıyorum. Eşi biraz şeydir, mahcupdur. Tabii maaşı yok. Bir maaş çıkır bana yetmiyor. Ben ona verir mi? İşte çalışıyor. Pamuk topluyor. Biber topluyor. Böyle işlerle zavallı uğraşıyordu. Yani ömür bütünce kadar biz böyle hala ağlıyoruz. Biz hala bir teyp, bir bant, bir şeyler çalmazdık. Biz diyor ki Mehmet oradadır.
Ne söyleyeyim ben?
Dayanılmaz bir şey. Gözlerim yaşar işte. <clears throat> Gözlerim doluyor. Dedim keşke yani benim de babam vefat etmeseydi, şu an olsaydı. Zengin insana bir şey olmuyor. Fakir insan gidip ona çalışıyor, bak ona bedel veriyor, can veriyor. Bak biz ona bedel verdik işte. Fabrikatörler zengin olsun diye biz babamızdan olduk.
Tabii aradan da yıllar geçti. Şu an alınması gereken tedbirler bunlar birer acı deneylerdir. Ee, yine e, ülkemizde baraj inşaatları var, yine tünel inşaatları var. Önemli olan bunlardan ders çıkarıp olması gereken oradaki koşullar neyse insan hayatı hiçbir şeyle ölçülemez. Ne parayla ne servetle ölçülebilir. Para tekrardan kaybedilen para kazanılabilir ama kaybedilen hayat kazanılamaz.
Bizim bu barajın şeyinde iki yüz elli kişi kadar adam kaybettik yani. Anladın mı? Buyur. Anıtı da getirdiler, şeyde yaptılar. üç milyara o zamanın parasından. üç milyar. Şeyde. İstanbul'da. Anladın mı? O anıtı yaptıran da onların iki tane avratı, bayan arvat var ya. İki tane bayan arvat da geldi. Anıtı da bana getirdiler. Burada montajında usta bara getirmişlerdi. Montajı monte ettiler. Orayı bağladık. Biz de suyunu müyünü çektik. Yani ben gene dört beş tane o anıta hizmet ederdim ha. Temizliğini, mesela suyunu bağlanmasını. Ben kendim hizmet ederdim. Şantiye şefine dedik ya bu ne? Bu kadar adam öldü, bu hep yirmi üç kişi mi? Dedi ya bu yeter.
Daha sonra e, tekrar e, Atatürk Barajı'na uğradım bittikten sonra. Bir nasıl bir yer olmuş diye. Orada o heykeli görmüştüm. E, iş kazasında ya da iş cinayetinde diyelim hayatını kaybeden emekçilerin anısına yapılmış ve altında bir plaket vardı, ölmeseydik ne iyiydi diye. Herhalde e, pek az şey bu kadar etkilemiştir beni.